Kompozisyon oluşturma. Eğer seçim yapmayı seviyorsanız After Effects'te kompozisyonlar oluşturmayı seveceksiniz. Aslında kompozisyon oluşturmak için doğru ya da yanlış bir yol yoktur. Bu sizin tamamen iş akışınızdaki seçiminizle alakalıdır. Kompozisyonları daha önceden belirttiğimiz üzere proje panelinin altında bulunan Komp butonuna basarak oluşturabileceğiniz gibi kompozisyon menüsünden yeni bir kompozisyon seçeneğinden de oluşturabilirsiniz. Kompozisyon ayarlarına biraz daha yakından bakalım. Temel sekmesinde ön ayarlarla başlamak isteyebilirsiniz. Açılan menüye tıklayıp web grafikleri oluşturmak için web ön ayarlarını seçebilirsiniz. Sonra standart çözünürlük video seçenekleri, yüksek çözünürlük video seçenekleri ve film seçeneklerini görebilirsiniz. Eğer isterseniz burada bulunan ön ayarlardan birini seçebilir ve bunu özelleştirebilirsiniz. Bu konuyu daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Kompozisyonları oluşturmadan önce önemli olan doğru çözünürlükte başlamaktır. Açılır menü dışında diğer ayarlara bakalım. Örneğin on altıya dokuz geniş çözünürlüklü hareketli bir sahne için iki bin piksellik görüntü oluşturmak için en boy oranını kilitleyelim ve iki bini seçelim. Yükseklikte otomatik olarak değişecektir. Kare oranı da ilginç bir konudur. After Effects programı, Flash programı gibi anahtar kareleri bireysel olarak bağlamaz. Kare oranını istediğiniz zaman istediğiniz saniyede değiştirebilirsiniz. Örneğin bir saniyedeki anahtar kareyi otuz kare olarak görüntü oluşturabilirsiniz. İsterseniz de yirmi dört kare olarak oluşturabilirsiniz. Başlangıç zaman kodu uzun form grafikleri için gerçekten güzel bir özelliktir. Bu özellik özellikle uzun form çekim yapan yönetmenler ve editörler için güzel bir seçenektir. Örneğin ikinci saatten başlayan bir kompozisyon oluşturmak için iki saat işaretine kadar sıfıra basılı tutalım. Artık yeni bir kompozisyon oluşturmak istediğimiz zaman sıfırda başlamak yerine iki saatte başlayacaktır. Arka plan rengi de önemlidir. Kompozisyonunuzda farklı arka plan kullanmak isterseniz bunu yapabilirsiniz. Buraya tıklayarak farklı renk seçebilirsiniz. İptal düğmesine basarak gelişmiş sekmesine tıklayalım. Görüntü oluşturucu seçeneğine bakalım. Klasik üç D ve ışın izleme üç D seçeneklerine bakalım. Klasik üç D, After Effects'in eski versiyonlarında bulunan bir seçenektir. Örneğin iki nokta beş D proje ile çalışıyorsanız Klasik üç D seçeneğini seçebilirsiniz ve bu sizi mutlu edecektir. Işın izleme üç D size gerçek üç D uygulaması yapma yeteneğini verir. Eğer yansıma ve kırılmalara sahip tam üç D nesneleriniz varsa bu sizin için uygun seçenektir. Şimdilik Klasik üç D'yi seçelim.
Kompozisyonu seçtikten sonra Kontrol K seçeneğine basarsanız kompozisyon ayarlarını görebilirsiniz. Eğer görüntü oluşturucumuzu Klasik üç D'den ışın izleme üç D olarak değiştirir ve tamam düğmesine basarsak bir uyarı penceresi açılacaktır. Eğer After Effects programında yeniyseniz bu pencere sizlere ışın izleme üç D render'ının hangi özellikleri destekleyip hangi özellikleri desteklemediğinin genel bir çerçevesini sunmaktadır. After Effects programıyla yeni tanışıyorsanız her oturumda bir defa seçeneğini seçebilirsiniz. Metin isimli kompozisyonumuzu açalım. Bu kompozisyon aslında Illustrator'da oluşturulmuş bir dokümanın tüm katmanlarıyla içe aktarılmış halidir. Bunun nasıl yapılacağını bir sonraki dersimizde anlatacağız. Kompozisyon oluşturmanın bir diğer yolu da var olan diğer bir kompozisyonun kopyasını oluşturmaktır. Bunun için kompozisyonu seçelim. Klavyeden Kontrol D seçeneğine tıklayalım. İkinci metin katmanına çift tıklamak için T harfine çift tıklayarak değiştirebilirsiniz. Artık birden fazla kompozisyonumuz oldu.